Hey sen, evet evet sen. Sana bomba gibi bir sorum var. Yapay zeka nedir? Bir robot mu? Bir uzaylı mı? Yoksa bizi ele geçirmeye gelen bir patates mi? Yapay zeka, insanlar gibi düşünebilen, öğrenebilen ve karar verebilen bilgisayar programlarıdır. Yani beynimizin minik bir kopyası gibi çalışır ama biraz daha metalik. Yapay zeka neler mi yapabiliyor? Telefonda yüzünü tanır, sana çizgi film önerir, hatta bir gün çorba bile yapabilir. Yani yapay zeka bir yardımcı süper kahraman gibi. Ama pelerini yok. Çünkü takınca sürekli vantilatöre takılıyor. Yani sen aslında çoktan onunla tanıştın. Hem de günde seksen yedi kez. Tamam tamam, biraz abarttık bu seri boyunca sana. Yapay zekayı nasıl kullanacağını, neler yapabileceğini ve onu nasıl akıllıca kullanacağını öğreteceğiz. Hazırsan süper beyinlerin dünyasına giriş yapıyoruz. Unutma, yapay zeka seni değil, sen yapay zekayı yönetmelisin. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.